Efendim selamun aleyküm. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, yorumlu yorum gününde ve sahasındayız. Biz şimdi neredeyiz? Biz şu anda Kızılay Genel Başkanlığı'nın, Kızılay İl Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir açıklamalara muhatap olan elli üç milyon sekiz yüz elli bin liraya pazarlıkla satıldığı iddia edilen demiyorum. Çünkü pazarlık masasına oturulmuş, kapora alınmış, on gün ne tanınmış, süre tanınmış. Kim almış bunu? Muhammed Erzurumlu Aktif Yonga'nın sahibi. Birisi de teklif etmiş, olmuş olmamış neyse. Biz şimdi bu alandan size bir bilgi verelim. iki bin sekiz yüz yetmiş metrekare arsa var. Beyciler bölgesindeyiz. Akçakoca Düzce Karayolu'nun üzerinde iki bin beş yüz seksen altı metrekare de inşaat alanı var. Yani bugün buranın e, bir dönüm ticari alan burası, aynı zamanda ticari alan, bir dönüm e, bedeli şu andaki e, piyasada on altı bin liradan aşağı değil, on altı milyon. Yani üç dönüme yakın e, bir alan var burada. Sadece alanın değeri kırk beş milyon civarında. İnşaat bir o kadar aşağı yukarı efendim e, altmış milyon civarında bir rakama tekabül ediyor. Buranın şu anda bir müteahhit burayı alıp yapsa değeri nedir? Maliyeti nedir? yüz milyon. Bu rakamların içinde şerefiye bedeli yok. Ve enteresan olan en üst katında da en üst katında da ne var? Bir düğün salonu var. Dayalı döşeli. Şimdi bu konuyla ilgili biz Kızılay Genel Başkanı Sayın Fatma Meriç hanımefendi ile iletişim kurmuştuk. Kendileri bize bugün basına dağıtılan, satıldığı diye yalanladı diye yorumlanarak haber verilen konuyla ilgili bir bilgilendirme metnini dün on üç elli civarında göndermişti. Bu metinde diyor ki, bazı basın yayın organlarında yer alan haberin aksine söz konusu gayrimenkulün satışı henüz yapılmamıştır. Talipler yeni ihale sürecine yönlendirilmektedir. İhalenin kesin olarak sonuçlanmasının ardından kamuoyu bilgilendirilecektir. Bakınız burada arkadaşlarımız detay görüntüleri çekti. Burada bir satılık tabelası var. Bu tabelayı da kapatmışlar şu anda. Şimdi bu alanda, bu alanda ben şimdi soruyorum. Kızılay İl Başkanı efendim e, ve yönetimi bunu e, sürekli paylaşıyorlar. Yani Öncü veya Sadullah Ünsal yalan söyledi, öyle mi? Peki Muhammed Erzurumlu'yla pazarlık için kapora alındı mı? Alındı.
Peki ben e, bu konuyla ilgili Kızılay yönetiminden bir, birkaç kişiyle görüştüm. Parayı aldık, on günlük süre verdik dediler. Peki buraya geldiğimizde, bu noktaya geldiğimizde bu alan, bu alan satılık. Şerefiye bedelini maliyetlere koymadık. Maliyeti yaklaşık doksan milyon lira. Hadi biz çok uçurduk da fazla söyledik. Siz hesabını siz yapın. iki bin sekiz yüz metrekare arsa üzerinde iki bin yedi yüz metrekare e, metrekare inşaat alanı yapılmış. Üzerinde de dediğiniz gibi bir düğün salonu hazırına hazır şekilde bekleyen bir yer. Hesabı siz yapın. Ama bilinen bir gerçek var ki bu konu gündeme gelmeseydi, bu konu dillenmeseydi on gün sonra bu arkadaş bu parayı temin ettiğinde veya zaman içinde efendim burası elli üç milyon sekiz yüz elli bin lira bildiğimiz rakam. Belki küsuratla e, yanılabiliriz, elli üç elli dört civarında bu paraya gitmişti. Ya ama biz bu yayınları yaptıktan sonra Kızılay Genel Başkanı'na da ulaşıp konuyla ilgili bilgilendirme ve özellikle de bu konuda e, ısrarlı takibimiz sonucu ne oldu? Henüz diyor satılmamıştır. Gazetecinin, öncü medyanın, Sadullah Ünsal'ın söylediği yalan, burada bir pazarlığa oturuldu demiyor. Henüz diyor bitmemiştir satışı. Ya ve netice itibariyle o gün açıklama yapılmadı, bugün de e, bir değerlendirme var. Şimdi amaç üzüm yemek, bağcı dövmek değil. Ama işin doğrusu şu, burası çok kıymetli bir yer, çok değerli bir yer. Ha bu e, önceki başkan bunu, şimdiki başkan aldı, şimdi satıyor. E, doğrusu eğrisi bilemiyoruz. Ama kıymetli bir yer. Düzce'de Kızılay, kimsesizlerin kimi, çaresizlerin çaresi, umutsuzların umudu olan Kızılay'la ilgili hassasiyeti olan, Kızılay'a gelir kazandırmak için bir çaba içinde olan herkes buraya ihaleye gününde ve zamanında gelip buraya alabilir. Bakınız, en en vasat işlemlerle, en düşük işlemlerle efendim bugünkü satılan paranın bir buçuk katı oranında satılmak istenen paranın diyelim bir buçuk katı oranında maliyeti olan bir yer. Şerefiye bedeli hariç. Ve biz bunu onurla, gururla, inançla arkasında durduk ve geldiğimiz neticede Düzce'de öncüyü takip eden, sosyal medyalarından bize destek veren, kamuoyu oluşturan siyasetçilerin efendim bunda çok emeği var. Bu ne bizim Ne Öncü'nün ne Sadullah Ünsal'ın, bu Düzce kamuoyunun başarısıdır. Bu Düzce kamuoyunun şerefidir. Düzce için dertlenenlerin açık ve kapalı yapmış olduğu kulise ortaya çıkan neticedir. Ancak şu da bir gerçek. Buradan Kızılay İl Başkanı ve yönetimdeki herkese soruyorum. Bir daha bu açıklamayı yapın. Siz burayla ilgili elli üç milyon küsür olan rakamla ilgili Muhammed Erzurumlu'yla pazarlık yaptınız mı? Bir. İki. Buradan bu pazarlık bittikten sonra bir kapora veya teminat neyse aldınız mı? Almadıysanız ben bilmem. Adliye Fevzi Çakmak'ta. Beni dava edin. Beni dava edin. Çünkü bu Muhammed Erzurumlu bu satışın bu şekilde yapıldığını biz beyan etmedikten, ettikten sonra bizim hani eskiden derler ya e, komşunun bahçesinden aldığınız elmalar var. Ta elmaların, armutların, ağaçların diplerinde gezmeye başladı. Rahatsız oldu. Ol. Rahatsız olun. Bu memlekette yetimin, garibin, kurabanın, milletin hakkını yemeye çalışan herkesi biz rahatsız edeceğiz. Bu konuda bir misyonumuz var. Bu konuda bir derdimiz var. Ancak ben bir daha söylüyorum, Halil Bey avukat, aynı zamanda AK Parti İl Başkanı da avukatı. İl Başkanlığı da e, buraya almak istemişti. Öyle biliyorum. Burayı e, bir değerlendirdiler. Daha sonra uygun görmediler herhalde. E, üst kattan alt kattan gelen gelirlerle partiye bir destek sağlanır. Biz buraya alalım diye bir çalışma yapılmıştı. Ama olmadı. Onu ben bilemem. Ama Sayın Halil Aydın, siz Esen Belediye Meclis Üyesi, Esen'den bir fiyat teklifi aldınız mı? Muhammed Erzurumlu ile pazarlık yaptığınızı ve bir fiyatta antak kalıp da kapora aldığınızı biliyorum. Böyle bir bilgi var. Ha, yalan mı? Yalan söylediysek adliye diyorum yine Fevzi Çakmak'tan nasıl yapılacağını siz bilirsiniz. Ve burada son kez şunu söylemek istiyorum. Düzce'de duyarlı insanlar var, samimi insanlar var, dertli insanlar var. Bu gelişmeden sonra Kızılay yönetimi, Kızılay İl Başkanlığı bu işte pazarlığı yaptıysa, bu fiyatta kapora aldıysa o makamda oturmaya devam edecek mi? Ben onu merak ediyorum. Çok merak, kamuoyu da merak ediyor. Herkes merak ediyor. Ama merak edilen bir şey daha var. Şimdi burada şu satılık tabelasını görüyorsunuz. Bir telefon numarası var. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Nasıl olduğunu da bilmiyoruz.
Bu telefon numarası buranın satılık olduğunu anlatan bir yer. Bunun daha nitelikli yukarıdan aşağı bir tabela dikilerek veya bir bez asılarak bu kurum Kızılay tarafından şu tarihte yapılacak ihaleyle satılıktır diye bir ibare olsaydı bugün bunları konuşmaz olsaydık. Konuşamayacaktık. Söz kalmayacaktı. Ama ama ee, hani ebelemece oyunu vardı ya çocukken, ebelemece gibi bir ebelemece oldu burada. Çünkü burayı o fiyata almaya çalışan vatandaş biz haber yaptık diye yapmadığını etmediğini dedim ya, komşunun elmasından ağacın dibine kadar avlasından geçmişimize kadar nereye gidebilecekse gidip bizi toplumda itibarsızlaştırmaya çalışmak gibi bir eylem içine girdi. Niye? İşimizi bozdun. Fincancı katırlarını ürküttün. Biz buraya uygun fiyata alacaktık Sadullah. İşini bozdun. Ben de senin seninle uğraşacağım havasındaydı. Ha tabii herkes istediğini yapabilir. Düzce kazanmıştır. Düzce kamuoyu kazanmıştır. Hayırlı olsun. İnşallah bunun ihaleye çıktığı tarihte de biz bu yayınları yaparak Düzce kamuoyunu bilgilendireceğiz. Kimsesizlerin kimi, çaresizlerin çaresi Kızılay kazansın. Kim kaybederse kaybetsin. Efendim bizden şimdilik bu kadar. Cuma günü akşamı buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.